Evet, biraz da bilgi yarışması. Sizden tek bir şey rica ediyorum. Burada gördüğünüz bütün soruları sizin de cevaplamanızı rica ediyorum lütfen. Evet. Hadi bakalım. Başka günde Azerbaycan'a bakarız. Bugünlük enough for Eurovision today. Okay? <clears throat> Biz de hep beraber cevaplayacağız. Hadi bakalım. Evet.
Bir yılda kaç gün vardır? Ahmet.
<laughs> 133. 365 diyenler tebrikler. <laughs> Kazandınız. Bakalım Ahmet Faruk, Ömer Faruk, Emir ve Abdullah neler yapacaklar?
Evet, bekliyorum.
130.
Ahmet elini indir. Oradan aşağıda. Evet. 28 çeken ay hangisidir?
<laughs> Aa, öleceğim.
Benim abonem birazcık yarat.
Şubat diyenler kaybettiniz. Kaybettiniz. Doğru cevap Ağustos olacaktı.
Ömer Faruk.
<laughs>
Yanlış.
Ne? Gerçekten Ağustos mu dedi? Bir şey diyebilir miyim? Yemin ediyorum. Yemin ediyorum videonun burasına <laughs> kadar asla izlemedim. Utanıp kaç kere kapattım ben bu videoyu önüme düştü. Hani yemin ediyorum ki. Oha abi Ömer Faruk <laughs> aynı zeka. Lan vallahi izlemedim.
666 rakamını tek tek yan yana koyup topladığımızda kaç çıkar? 666, yani 6 artı 6 artı eşittir. Basabilirsiniz tabii. Niye bekliyorsun? Evet.
Hocam bir soru söyler misiniz? Tam anlayamadım. Hocam ben
Anlayamadıysan basmayacaksın.
Ne?
666
Anlayamamış mı?
Evet.
onu teker teker mi söyleyeceğiz?
Toplayacaksın işte. O altıları toplayacaksın.
6 6 6 666.
Toplamı kaç olacak?
Mükemmel. Şunu bir beğenelim önce. <clears throat> Maşallah Allah aslan parçalarına <laughs> geleceğin canlı bombaları. Ya. <laughs> Allah günü geçireceğim. Ha? Bilgi yarışması izliyoruz hayatım. Bilgi yarışmasına bakıyoruz. Bakmak istemez misin bilgi yarışmasına? Uf. Hemen Yunan'ı itelemişler. Greek Kids yazmışlar bir de altına. İnanılmaz ya. <laughs> Bilirsiniz vakti zamanında aynı şeyi Atilla Taş'a yapmıştık hatırlarsanız eğer. Uf.
Üçüncü sorumuz matematikle alakalı soru. Evet. 3 düzine ve 2 destenin toplamı kaç yapar?
Soruyu duymayanlar için 3 dizine, düzine, dizine neyse ve 2 destenin toplamı kaçtır? Siz yanlış biliyorsunuz. Şimdi Ömer Faruk, Ahmet Faruk, Emir ve Abdullah doğrusunu söyleyecekler.
Ve 2 destenin toplamı kaç yapar?
Hocam 3 düzin 2 destenin toplamı hocam 4 hani hocam 2
Düzine diyorum. Bir düzine de
hocam 2,5.
Bir düzinede 10 tane var.
bir düzine kaç?
10, 20.
Hocam bir düzine de 10 tane. Hocam
Bak düzine başka, deste başka.
Hocam tekrar sorar mısın?
Of!
Hocam soruyu tekrar sorar mısın?
Düzine başka bir şey, deste başka bir şey.
Sorumuz tekrar şöyle: 3 düzine ve 2 deste. Bunların toplamı kaç yapar? Evet.
54.
Az kaldı. Biraz daha hesabını düzelt. Bir saniye.
hocam
Sen biraz önce basmıştın zaten. Diğer yarışmacılardan cevap var mı?
58.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim ne dersin? Ya kanka.
Ay. Of.
Şimdi ikisinin arasını bulacağız bakalım. Evet. Ahmet.
57.
Bekle. Şimdi tekrar soruyu soruyorum. Tamam mı? Hepiniz basabilirsiniz yani. 3 düzüne, 2 deste. Bunların toplamı. Evet.
57.
57'yi söylemiştim zaten. Ama ben şimdi bir saniye.
Counter headshot sesi koymuş adam. Ya böyle bir şey olamaz. Öf.
Ben yanlış diyeceğim ondan sonra. Şimdi ben şöyle yapıyorum.
Ah.
Bir düzüne kaç? 12. 3 tane kaç yaptı? Deste 10.
<laughs> 2,5.
Basabilirsiniz.
54.
<laughs> Biraz 10.
Ya öleceğim lan. Ya bu ne, bu ne? Bu ne Allah aşkına? Öleyim de gideyim mi, ne istiyorlar? Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Yeter artık kara cahiller.
Basabilirsiniz.
54.
<laughs> Biraz önce 54 demiştim zaten, biz kabul etmemiştik. Şimdi yanlış diyeceğim, ondan sonra basacaksınız. Elini aşağıya al, yanlış. Şimdi basabilirsiniz. Evet.
Hocam 55.
Yanlış. Hepsini söylediniz, bir olsun cevabı söylediniz. Evet Ahmet söyle.
46. <laughs> İşte bu. <laughs> Bu arada doğru cevap. Bartu, senin yaşıtın oradaki arkadaşlar. Söyle bakayım. 3 düzine artı 2 destenin toplamı kaç eder koçum? Söyle bakalım hadi. Bakalım iyi eğitim alıyor musunuz o liselerde? Bir Allah kahretmesin. Fen lisesinde okuyorsun bir de terbiyesiz. Terbiyesiz, ahlaksız insan. <laughs> Hala da bir yazıyor tam bana. Evet ve tabii ki de part 3.
Previously on Prison Break.
Allah aşkına bunun uzun bir versiyonu yok mu ya? Yok mu bunun şöyle uzun bir versiyonu? Mesela bunu her hafta yapmıyorlar mıydı?
Ay bu arada bir şey söyleyeyim. Chat'te bak birkaç tane sayfa. Yani Allah aşkına başlarında takkelerinin olması falan ne alakası var abi? Üf. Benim kolejde muhteşem eğitimler alan o kadar fazla gerizekalı arkadaşım vardı ki. <clears throat> Şunu demek için sokak röportajı izlememiş olmak lazım. Yani eğitim evet bak öğretmen hanım söylüyor zaten ki kendisi gerçekten öğretmen hanım. Yani eğitim zaten bu seviyede. Hadi bakalım. Sonunda biri kazanıyor mu bir de? İnanılmaz. Ömer Faruk, Ahmet Faruk, Emir ve Abdullah. Biz sizi gerçekten sonsuza kadar unutmayacağız. Yani mümkün değil. Hadi bakalım.
Adım Abdullah Genç, adım Abdullah, soyadım Genç. 2003 doğumluyum. Şu an Fatih Medreselerinde Mahmut Efendi Hazretlerimizin kursunda
2003 doğumlu. Şu an kaç yaşında?
Kimin abonesi bu?
17.
Bu benim abonem. Birazcık yaralı.
Birazdan bütün abonelikleri okuyacağım burada. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Donate atanlar size de teşekkür ederim. Şu an 17 yaşında. Yani bu video çekildiğinde 2003 doğumluyum demedi mi? 2, 5 daha 7, 20, 10, 17 yaşında işte. 2003, 2. Hangi ayda doğduğunu ben nereden bileyim? <laughs> Ayına göre 17 yani, beni burada şey yapıyorsunuz. <laughs> Aynen şey. <laughs> Allah Allah. Hayır, yaptığım hesaplamadan eminim, ona rağmen şey yapıyorsunuz ya. 17 mi? 17 mi? DC Özel'de neyin var? Ben sana ne yaptın yine? Aa, gerçekten bunun uzun versiyonu var.
hafızlık yapmakta bulunuyorum.
Allah yolunu açık etsin güzel kardeşim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Futbolda rakip futbolcuyu ceza sahası içerisinde düşürüldüğünde kazanılan atışa ne denir?
Gol! <laughs> Gol denir. <laughs> Hayır, gol denir. <laughs> Doğru, taç da olabilir. Yani taç da olabilir. Bak şimdi kafalar karıştı. Offside olabilir mi? <laughs> Offside olabilir. Serdar Coşkun. Hayır canım. Hayır, penaltı olamaz. Penaltı olamaz. Olamaz penaltı. Sanmıyorum. Değil, penaltı değil.
Evet Ahmet.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan doğru cevap.
Hocam ama.
100 puan daha kazandırmış oldu.
<laughs> Ne? Ay çok ani oldu hem de. Joker hakkını mı kullandı? Ne demek o be? Öyle bir Joker hakkı mı var? Ay çıldıracağım şimdi. Ay! Nasıl olabilir abi? Bir dakika.
Kazanılan atışa ne denir? Evet Ahmet.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan doğru cevap.
Hocam ama.
100 puan daha kazandırmış oldu.
O sinirlendi bak.
Hocam bastım.
<laughs> Sinirlendi.
Kayadan deve çıkarma mucizesi hangi peygamber? Evet.
O bir <laughs> ödüm patladı. Ödüm patladı be. Ay tövbeler olsun.
Evet Ömer Faruk.
İshak Aleyhisselam.
Yanlış cevap. Evet.
Salih Aleyhisselam.
Salih Aleyhisselam. Karıştırdım Ömer Faruk. Evet Salih Aleyhisselam doğru cevap.
Hocam üçüncü gün.
Bak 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 bak, Ahmet Faruk nasıl kendiyle gurur duyuyor, gördünüz mü? Bak. Bak Ahmet Faruk nasıl kendiyle gurur duyuyor. Oturuşa bak, oturuşa. Oturuşa bak Ahmet Faruk'taki yazık zavallı Ömer Faruk. <laughs> Ömer Faruk gene bilemedi, gene bilemedi. Yine yok. Yine yok Ömer Faruk'ta. Vallahi içimiz parça pınçık olmuştur gerçekten.
Değil mi? Müşrikler ne yaptılar? Salih Aleyhisselam'a.
Salih Aleyhisselam.
Değil mi? Müşrikler
İshak Aleyhisselam.
ne yapıyorlar? Çeşitli mucizeler istiyorlar. Zaten bütün peygamberlerden bunları istemişlerdir.
Ha. Ömer Faruk Gönülleri mi? Yani bunun uzun uzun yapıldığı bir program varmış. Ta 2000 <laughs> Abi orada şey var bu arada, Recep Tayyip Erdoğan dediği yerde yani video kesilmiş, birleştirilmiş, lütfen. Come on, tabii ki de öyle bir şey yok.